Evet arkadaşlar, on dokuzuncu sorudayız. E, grafikle ilgili bir soru. Şimdi bize diyor ki e, bu grafikten hareketle aşağıdaki yargılardan hangisine ulaşılamaz? A'da demiş ki iki bin yirmi üç, e, iki bin yirmi üçün Temmuz ayında demiş ki bir önceki yılın aynı ayına göre toplam inek sütü demiş ki miktarı azalmıştır. iki bin yirmi üç arkadaşlar, bakın yedinci ay şurada, evet sekiz yüz otuz altı. Peki bir önceki yani yirmi, iki bin yirmi ikideki Temmuz yani yedinci ay sekiz yüz kırk üçten sekiz yüz otuz altıya düşmüş arkadaşlar. Ee, yüzde yedilik bir azalma var. Evet, biz bunu söyleyebiliriz. A doğru. Hangisine ulaşılamaz diyor. Bakın bunu unutmayacağız. B'de demiş ki söz konusu sürede demiş ki toplanan inek sütü miktarında en az olduğu ay Kasım iki bin yirmi iki. iki bin yirmi iki nerede arkadaşlar? Kasım. Ee, yani on birinci ay. Kasım on, iki bin yirmi iki. on birinci aya baktığımızda arkadaşlar evet şurada bakın. Bu yıllar içerisinde, bu aylar içerisinde en düşük seviyede olduğu ay burasıdır. Bu da doğrudur. Buna da ulaşabiliriz arkadaşlar. C şıkkında üç yılın diyor ki Temmuz ayları dikkate alındığında toplanan inek sütü miktarı en fazla iki bin yirmi ikide. Arkadaşlar iki bin yirmi ikiye bakalım, sekiz yüz kırk üç, iki bin yirmi birde sekiz yüz otuz dokuz, iki bin yirmi üçte sekiz yüz otuz altı. Dolayısıyla bu bilgiye de ulaşabiliriz. Ee, Diyarbakır'da demiş ki son üç yıldır diyor ki toplanan inek sütü miktarı giderek azalmıştır. Arkadaşlar sekiz yüz otuz dokuzdan sekiz yüz kırk üçe çıkmış. Sonra sekiz yüz otuz altıya düşmüş. Yani burada grafik düzenli bir şekilde artmamış ya da düzenli bir şekilde de azalmamış. Burada bir dalgalanma vardır. Bu bilgiye dolayısıyla ne yapıyoruz? Ulaşamıyoruz. Cevap ne oluyor? Diyarbakır arkadaşlar.